altıncı Devlet Tiyatroları Konya Bin Nefes Bir Ses Uluslararası Türkçe Tiyatro Yapan Ülkeler Festivali başlıyor. on dört yirmi dört Nisan iki bin on üç tarihleri arasında birbirinden güzel oyunlarıyla dokuzu yurt dışından toplam on dört topluluk ve iki atölye çalışması Konyalı tiyatro severlerle buluşuyor. Kosova, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Balkar Cumhuriyeti Rusya Federasyonu, Makedonya, Bulgaristan, Irak Kerkük Türkmeneli Türk Tiyatrosu, Dağıstan Cumhuriyeti Rusya Federasyonu ve Kazakistan'dan gelen dokuz oyunun yanı sıra Ankara, Trabzon ve Konya Devlet Tiyatroları da beş değişik oyunla Konya seyircisinin karşısına çıkıyor. Konya'nın uluslararası bir festivali var. Çünkü Türkiye'nin devlet tiyatroları var.